Herkese merhabalar, herkese sevgiler, baylar ve hanımefendiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir süredir görüşemiyoruz ama kanalı yeniden aktif etme fikri var kafamda. O yüzden daha çok video ve daha sık video atacağım. Bu videoları da genelde birkaç dakikalık videolar şeklinde atmayı planlıyorum. Neler olacak? T Y T olacak, A Y T olacak, tercihler olacak, yatay geçişler olacak, mesleklerle alakalı videolar gelecek. Yine M S Ö ve polisleri unutmayacağız. Onlar için de videolar atacağız. Böyle bol bol video atacağız. Siz de kanalı desteklemeyi, takip etmeyi, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi bugün birkaç gün kaldığı için M S Ü'nün başvurularına çağrı için başvurular yapılması gerekiyor. Personel temin m s b nokta gov nokta t r'den birkaç gün sonra yirmi beş Mayıs yirmi üç elli dokuzda sistem kapanacak ve M S Ö'ye girip o altı yüz on bin kişiden biri olup iyi de bir puan aldıysanız bu personel temin nokta m s b'ye başvuru yapmadığınızda o puanınızın bir anlamı kalmayacak. Bu altı yüz on bin kişi arasında kendini denemek için T Y T'de acaba ne yapabilirim sorusuna cevap bulabilmek için ve bir Ö S Y M sınav stresini tatmak için giren birçok öğrenci var. Gerçekten asker olmayı düşünmeyen hiçbir öğrencimin de açıkçası da başvuru yapmasını da istemiyorum. Yani burada bu video aslında bu altı yüz on bin kişi hadi başvuru yapın videosu değil. altı yüz on bin kişi arasından asker olmayı isteyenlerin unutmaması gerektiğini hatırlatan bir video. Ama gerçekten asker olmayı düşünmeyen öğrencilerimizin başvuru yapmasını da istemiyorum. Çünkü, e, belli sayıda kişi çağırıyorlar. üç bin yedi yüz kontenjan var. Bunun on katı kadar, yani otuz beş bin civarında kişi çağıracaklar. O yüzden siz eğer başvuru yaparsanız ve puanınız yüksekse ama gitmeyecekseniz çağrı aşamasında yapmayın arkadaşlar başvuru. Çünkü birçok öğrenci daha düşük puanlı olabilir ama asker olmayı çok istiyordur ve onların önüne geçmeyin. Onların önünü kapatmayın. Çünkü puanlar her şey demek değil. Biliyorsunuz ki puanlardan daha önemli şeyler var. İlgilerimizin ve yeteneklerimizin bu bölümlere yatkın olması durumu var. O yüzden ilgisi olan ve yeteneği olan, bu işi ben yaparım, benim için hayat amaçlarımdan biri, gönülden isteyen öğrencilerin önünü kapatmayacağımızı tekrar vurgulayarak, başvuruları unutmamamız gerektiğini tekrar vurgulayarak hepinize kocaman sevgiler ve diyoruz ki ne yaparsanız yapın, aşkla yapın, güzel yapın, hoşça kalın.